Selamünaleyküm beyler. Bugün çekiliş sonuçlarını ayarlayacağız. İsimleri falan not defterini alacağım. Oradan da canlı yayındayız şu an Twitch'te. Oradan da çekiliş yapacağız. Sonra yok efendim neymiş hani bildiğin kişiye çıkarttım falan filan gibisinden olmasın. O yüzden canlı yayında yapıyorum. Şöyle arkadaşlar da bir kalp yapayım. Ondan sonra yerimizi bozduk. Şöyle hemen geçeyim. Şimdi ne yapacağım? Bir not defteri açtım böyle çekiliş diye. Şunu şöyle kısıyorum. Bunu da böyle yanına getiriyorum. Böyle ben ilk başta şey yapacağım. Mesela bunu almazdım normalde. Arkadaş bilmiyor diye şöyle alayım. Şunu sileyim. Ben buraları hızlı hızlı izleteceğim size. Şunu alayım. Mesela bak bu beni uğraştırdı. Bak bu da beni uğraştırdı. Böyle yazıyorlar. Bunlar biraz sıkıntı. Ben buralara bundan sonrasını size hızlı hızlı göstereceğim. Bu arada bir daha böyle yazılan olursa almam. Onu da söyleyeyim. Bu ne? Tamam. Heh. Bundan sonrası kolay zaten. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Herkesin ismini alacağım. Çıkan kişiye abone olmadıysa vermeyeceğim. Hani yeni abone oluyorsa SS atacaklar çünkü. Yeni abone oluyorsa vermeyeceğim. Başka birine çekerim onu. O yüzden şöyle şöyle hızlı hızlı atayım ben buraya. Bittiğinde ben tekrardan konuşmaya gelirim. Falan filan. Aynen kardeşim, noter onaylı. Tüm isimleri aldım şöyle. Şuraya yapıştırdım. Buradan ilk başta 5 tane çekeceğim. Suyu vereceğiz. 11K kişi başı. Şöyle bak, bu da önceki çekiliş. Çekiliş şöyle yazayım ismini. Bakayım almadığım isim var mı? Almadığım isim yok. Zaten siz isterseniz kontrol edebilirsiniz. Yayında yaptım ben zaten. Şöyle bunlar su sahipleri. Çekilişi çek yaptım. Buradan bakalım kimler çıkmış. Kim bunlar? Dexos'u biliyorum. Geri kalan hepsi tek hesap. <laughs> Aa, Toprak İnce'ye çıkmamış. Ah lan. Oğlum nasıl çıkmadı? <laughs> Oğlum adam 20-30 tane şeyden çıkmıştı lan. Hesaptan. İşte beyler dediğim gibi şans işi. Hani bak Dexos 3 hesaptan mı ne katılmıştı, ona çıkmış. Toprak İnce 20 hesaptan <laughs> 30 hesaptan katılmıştı. Ona çıkmamış. Şimdi ben bunları bir Discord'uma yazayım.
Çıkan kişilere de hayırlı olsun bu arada. Discord'dan gelip benden alabilirler. Burada var mı? Çıkan kişiler burada mı? Şu an şeyi çekeceğiz. O itemlerin sahibini çekeceğiz. Onu da bir kişiye vereceğim demiştim. Aa bak tamam. Bu yabancıya gitmedi. Bu ilk videodan beri olan arkadaşa geldi. Yok lan o mu? Doğru mu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? İtemler de bu arkadaşa çıktı. Vereceğim itemleri de göstereyim hemen. Şöyle şu sayfadaki tüm itemler. Bak şu mesela sağlam item. Ondan sonra VS'lik bunlar. Bunlar fişler, bu var. Falan filan. Bunlar da bir kişiye çıktı. Onları da vereceğiz. Geri kalanını da zaten 11K'dan su vereceğim. Hypnotia ile Blind geldi. Direkt onlar canlı yayındaydı. Hemen şöyle 11K su vereceğim Blind'a. Doğruyum değil mi? Al kanka sen bunu. Aynen 11K olacak. Şöyle kalp yapayım. Burada da 44K kaldı. Hypnotia'ya da şöyle şuradaki itemleri vereceğiz. Çünkü ona da bunlar çıkmıştı. Bu arada ismi çıkan arkadaşlar gelip Discord'dan bana yazıp şeyleri alabilirler. İtemlerini alabilirler. Kanka bu partiyi kabul et. Şöyle şunları da vereyim. İsmi çıkan arkadaşlar gelip bana Discord'dan yazıp itemlerini, itemler değil 11K suyunu alabilirler. SS atacaklar. İlk başta onaylayacağız, bakacağız doğru mu yanlış mı. Bu video bu kadardı. Zaten çekiliş videosuydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsin.